Teröristler bir tırla iki kamyonu ateşe verdi.
Evet bak arabalar yeni
Örgüt propagandası yapan P K K'lılar ormanlık alana kaçtı. O sırada ateşe verilen kamyonlardan birinin freni boşaldı.
Kaç oradan, kaç, kaç, kaç! Kaç, kaç, kaç!
Kamyon diğer araçlara çarpıp şarampole yuvarlandı. Büyük panik yaşandı.
Kaç yardım edin beyler! Arabadan çık, çık arabadan çık! El freni çek, bırak! Bak bir şey yok mu? Yangın yok mu?
Ya
Alevler ormanlık alana da sıçradı. İtfaiye ekipleri geldiğinde Tunceli Alay Komutanlığı'ndan da iki kobra havalandı. Kobralar teröristlerin kaçtığı bölgeyi bombardıman altına aldı.